Yeğenim ne düşünüyorsun? Bak çok düşünme ha. Kafan güzel olur. Ya aşı çıkmış da bana hangisini olsam diye düşünüyorum. BioNTech mi Sinovac mı? BioNTech Almanların mıydı? Evet. E o zaman BioNTech olacaksın. Almanlar yapıyorsa sağlamdır. Bak Mercedes gibi olursun. Kızlar peşine düşer. Yok yok, Sinovac tabii ki. Çinliler her şeyde bir numara. Koronayı onlar çıkarmadı mı? Ama bak oraya, korona neredeyse bitti. İşte Çinlilere güven olmaz. Ya o aşının içinde yeni bir virüs varsa? Ya bunlar dünyayı ele geçirmek istiyorsa? BioNTech yaptıran bir arkadaşım vardı. Koluna ütü yapışmış. Ha, sen asıl Sinovac yaptırırsan iki haftaya aa böyle Çinli gibi gezersin. O Japon yalnız. Şşş. Aşı yapma. Niye? Güvenmiyorum onlara. Niye? Çok soru sorma. Bana güven. Amca ne diyorsun ya? Bir tane mantıklı akraba olmaz mı?
Biyoloji yapmazsan Avrupa'ya, Sinomaç yapmazsan Çin'e gidemiyormuşsun.
Oo, ben nasıl karar vereceğim buna ya? Ben ne yapayım onu teyze? Ben cebimdeki parayla değil yurt dışına, evin dışına bile çıkamıyorum. Adamlar altı günde hastane yaptı. Teknolojide bir numaralar. Bence en iyisi Sinovac'tır. Bu Çinli mi? Bu Çinli mi? Çinli mi bu? Beni kandıramaz kimse.